Selam millet. Bugün sizlere Sova'nın bütün haritalardaki ok rehberini göstereceğim. Yanımda da bir arkadaşım var. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ok şu şekilde. Diyelim B'de long'dan başlıyorlar. Direkt şu laboratuvarın şu dirseğe yaslanıyoruz. Şu şekilde. Fast check yapıyoruz. Ve tam olarak şöyle düşüyor şuraya. Direkt buraya gösteriyor. Çok etkili bir ok mu? Bence yani fena değil. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki oku göstereceğim. Sıradaki ok bayağı etkili. Diyelim siz B'desiniz. Çok safe bir şekilde A hamama ok atmayı göstereceğim. Şu side'ın arkasındaki duvarın, iki duvarın birleşimine geçiyoruz. Şununla şu aparatı ortalıyoruz. Yani hizalıyoruz daha doğrusu. Şöyle en üstüyle şunun şuraya. 2,5 kadar atıyoruz arkadaşlar. 2,5 kadar doldurup atıyoruz. Şimdi gideceği yeri gösteriyorum size. Bak. Nereye düştü sen gösterir misin? Ateş etsene.
Şuraya düşüyor.
Ben tam yetişemedim. Buraya düşüyor ve hani burada kim varsa artık şuralarda şuralarda. İşte genelde direkt girmezler. Buralarda beklerler. Kim varsa gözüküyor. Bayağı etkili yani.
İstersen bir daha at. Ben hamam önünde bekliyorum.
Tamam, bir daha atıyorum. Şununla şunu hizalıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. 2,5 kadar dolduruyoruz. Biraz az yaptı ama yine gider o büyük ihtimalle.
Geldi. Kutunun biraz daha üstüne geliyor ya.
Geldi değil mi?
Hamam önünde dururken de gözüküyorsun.
Değil mi? Çok fark gözüküyor. Evet arkadaşlar, sıradaki ok şu şekilde. Diyelim A short'tasınız. A site'da kimin olduğunu öğrenmek istiyorsunuz. Bu bayağı kolay bir ok. Şu şekilde çok piklemeden tek tıkla atıyorsunuz. Fullliyorsunuz ve atıyorsunuz. Şuraya yapışıyor. Short'ta ya da ne bileyim işte şu ön tarafta pikleyen kim varsa gözüküyor. Evet arkadaşlar, sıradaki ok bayağı etkili. Hiç piklemeden A side'ın tamamını gösterebiliyor. Şimdi şu posteri görüyorsunuz. Köşesine bakıyoruz. Konumuz da o şekilde duruyor. Atacağımız ok şu şekilde. Şurada teller var, bakın görüyorsunuz. Şu bitkiyle şu teli hizalıyorsunuz ve tam tele 1,5 kadar sıkıyorsunuz. Düz yeri gösteriyorum. Tam şuraya düşüyor. Kim varsa, nerede varsa gözüküyor yani A side'da. Bir tek short kısmı gözükmez. Bir de işte şu kutunun önleri gözükmez büyük ihtimalle. Şuralar falan gözükmez.
Heaven içi de gözükmez.
Heaven içi de gözükmez tabi. Window'un içi de gözükmez. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar sıradaki ok şu şekilde. Diyelim ki B long'dalar ya da B long'dalar mı bilmiyorsunuz. Oyun başladıktan biraz sonra atarsanız daha iyi olur bu oku bu arada. Sebebi de şu: adamlar çünkü arkaya bakıp onu kırmak zorunda kalırlar. Eğer crosslarsa cross'unu bozarlar. Ya da işte yerini öğrenirsiniz en kötü yani. Şimdi şu kapıya yanaşıyorsunuz, sağdaki kapıya tam sıfır yanaşıyorsunuz. Şu şekilde. Tam konum böyle olacak. Tek tık atıyorsunuz ve şu mavi çizginin hafif üstüne, şu duvarın da ortasına doğru full çekip atıyorsunuz ve gayet iyi bir şekilde gösteriyor burada kim varsa. Arkadaşlar şu an Split'teki okları göstereceğim çok hızlı bir şekilde.
Şurada duruyoruz. Şu tahtanın şurasına geçiyoruz. Şuraya bakacak şekilde. Arkamızı duvara yaslıyoruz. Şu tabelanın tam sol alt köşesine iki tık kadar atıyoruz. Şimdi gösterdiği yeri göstereceğim size. Tam şuraya düşüyor. Ve şurada şu kutunun arkası dışında, yani şu duvarın arkası dışında her yeri gösteriyor. Bir de şu arka side'ı göstermiyor. Onun dışında her yeri gösteriyor.
Bir de Heaven içini göstermiyor. Windows üstünü gösteriyor.
Aynen. Arkadaşlar sıradaki ok şu şekilde. B'de arkada, A, pardon A'da bekliyoruz arkada diyelim ki. Şu sepetin üstüne çıkıyoruz. Tam sağa yapışıp ok şuraya gösterecek şekilde. Pardon, cross şuraya gösterecek şekilde duruyoruz. Ve şu ikinci ile üçüncü çizginin üstünü crosslayıp, ortasını daha doğrusu, ve üstünü crosslayıp şu şekilde full çekiyoruz ve atıyoruz. Şimdi gösterdiği yerleri göstereyim size. Yani nereleri gösteriyor? Ahmet sen söyle.
Bunun altının bir kısmını gösteriyor. Şu önde durursa.
Hı.
Şu arkaya kadar her yeri gösteriyor. Bu arkanın içini göstermiyor sadece. Bir de şu kutunun arkasını göstermiyor.
Ve side'ın her yerini gösteriyor. Aynen o.
Aynen. Aynen. Sadece Heaven içini göstermiyor.
Onun dışında bu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde. Şu sepetin tam ucuna geliyoruz çapraz bir şekilde. Bu ok bu arada herhalde A'yı gösteren iyi ok olabilir. Şu tabelanın sol alt köşesiyle şurayı şöyle hizalıyorsunuz biraz yukarı kaldırıp. Bu şekilde hizalıyorsunuz ve full çekip atıyorsunuz. Bu şekilde Heaven için dahi gösteriyor yani şuraya kadar. Her yeri gösteriyor.
Arkayı göstermiyor bir tek. Bir de side'ın kısmı.
Aynen. Yani çoğu yeri gösteriyor daha doğrusu. Arkadaşlar sıradaki ok şu şekilde. A site'dayız diyelim ki. Şu arkaya yapışıyoruz iki duvarın kesişimine. Şu çizgiyle şu üçgenin hizalıyoruz bu şekilde. Biraz daha az bir şey yukarı kaldırıp 1.5 kadar atıyoruz. Ve gittiği yer bayağı iyi bunun. Şuraya gidiyor. Ve burayı gösteriyor tamamen. Arkadaşlar sıradaki ok şu şekilde. Direkt T-spawn'dan başlıyoruz diyelim ki. Şu önündeki ikinci çizgiyi görecek şekilde arkaya yaslanıyoruz. Duvara sıfırlanıyoruz. Ve şurada bir tabela var. Tabelanın tam sol üstüne doğru 1.5 kadar atıyoruz. Bu şekilde gidiyor. Şurayı gösteriyor böyle. Mid'in her yerini gösteriyor yani. Connector içi dışında ve şu içi dışında her yeri gösterir. Tabi oralarda göstermez.
Bu tarafta.
Aynen şu açık yerleri gösteriyor yani gayet iyi bir şekilde. Arkadaşlar sıradaki ok şu şekilde. Tam şöyle şu alttaki çizginin ortalarına doğru geçiyorsunuz. Tam şuraya arkadaşlar. Şunun biraz üstünü ve şurayı hizalayıp 1.5 kadar atıyoruz. Gittiği yeri göstereyim. Tam şuraya düşüyor ve eğer rampanın üstünden birisi pikliyorsa eğer aşağıyı gayet rahat gösterir. Hatta pikini falan da bozar. Her şeyini bozar yani. Arkadaşlar sıradaki ok bayağı etkili. Çok safe bir şekilde direkt içini gösterecek. Şimdi tam şu iki duvarın arasına geçiyoruz. Birleştiği noktaya geçiyoruz. Şurada bakın bir antenin ucunda bir şey var. Bir de şu ip var. Onu hizalıyoruz ve şu ipin biraz aşağısına doğru 3 tık kadar atıyoruz. Şu şekilde konumuzu bozmadan konumumuzu 3 tık kadar atıyoruz.
Şimdi yeri göstereceğim size.
Kafama atabilir misin bakayım?
Biraz geç düşüyor ama bayağı iyi bir ok yani. <laughs> Tam kafası düştü orada.
Kafama geldi. <laughs>
Tam buraya düşüyor ve burada kim varsa gösteriyor. Şu arkada da biraz, şurada Fransa'da gözüküyor. Ve genelde burada yani çok fazla kişi oluyor. Oyun başlarında özellikle. Genelde midden oynarlar bu map'te. Bayağı etkili bir ok. Arkadaşlar bu ok şu şekilde. Şu sandığı ve arkamızdaki duvarı tamamen yapışıyoruz. Sandığın ortasını baz alarak, aynı zamanda şu aparatın altını baz alarak, crosslayarak daha doğrusu 1.5 kadar atıyoruz.
Aynen, bayağı iyi bu.
Yani şu tam şuralara bir yere düşüyor. Nereye düşüyor göremedim ben tam olarak. Çeksene.
Şuraya düşüyor. Dur, Ghost'u açamadım. Şu tarafı, şu ağacın üstünün dalına bir yerine düşüyor.
Aynen yani kırılacak da bir şey değil.
Ön taraflardan.
Muhtemelen kıramazlar, göremezler çünkü. Ve güzel de gösterir yani. Arkadaşlar bu oku, az önce attığım oku şuradan da atabiliyorsunuz. Daha safe bir şekilde. Tam şuraya geçiyorsunuz şöyle. Şuralara bir yerlere. Sizi peekleyemeyecek şekilde. Şu ağacın soluna doğru şöyle bakıyorsunuz ve 2.15 kadar çekip atıyorsunuz. Yine aynı yere gidiyor. Şuraya düşüyor.
Aynen, bir önceki aynı yere bak. Şu an gösterebilirsin. Şu taraflar.
Aynen. Bu tarafa düşüyor. Arkadaşlar bu ok şu şekilde, diyelim B'deler ve peeklemiyorlar sizi. Çok safe bir şekilde şuraya geçiyorsunuz. Yani şöyle sıfırlayıp birazcık sola geçiyorsunuz. İki tik açıp şunu şöyle şuralarına doğru fullleyip atıyorsunuz. Hiç peeklemeden A'da kutu üstüne çıkmış olabilir ya da ne bileyim buralarda duruyor olabilir. Çok rahat bir şekilde gösteriyor.
Ama siz peeklerini görmezsiniz bu arada. Bak tam benim olduğum yere bak. Burayı görmüyorlar.
Tabi orayı zaten kendimiz görebiliyoruz yani şu şekilde.
Aynen.
Biz göremediğimiz yer için okutuyoruz. Arkadaşlar sıradaki şu şekilde A connector'dasınız diyelim ki. A B connector. Şu kavanozun dibine yapışıyorsunuz şu şekilde. Tam sola yapışın. Sonra iki tik açıp tam şöyle şu küpü hizalayıp biraz yukarı çıkıyorsunuz. Tek tik atıp tek basacak yapıyorsunuz daha doğrusu, tik bile değil. Basacak yapıp atıyorsunuz. Baklı bir şekilde düşüyor buraya. Burayı gösteriyor rahat yani. Yani şuraya, aynen şuraya düşüyor ama buraya da gösteriyor yani ilginç bir şekilde.
Buraya da tamamen gösteriyor.
Baklı bu bayağı.
Oyunun altına düşüyor. Haritanın altına.
Yani haritanın altına bir yere düşüyor. Arkadaşlar sıradaki şu şekilde tam şuraya şu kumun üstüne geçiyoruz. Şöyle cross'umuz da şöyle olacak. Şu lambaya 1.5 kadar çekip atıyoruz. Bunu direkt oyun başı yapıyoruz bu arada. Başladığı gibi. Şimdi düştüğü yeri göstereyim size. Tam şuraya düşüyor. Nerede olursa görüyor yani. Şurada, şurada olabilir, şurada olabilir, şurada olabilir. Yani oyun başı, aynen oyun başı böyle bekleyerek giriyorlar diyelim ki.
Windows'un önünü gösterir.
Yavaş yavaş giriyorlar. Çok rahat gösteriyor yani. Arkadaşlar bu da şu şekilde. Diyelim ki A'ya girdik. A'da site'de birini vurduk. İşte A'ya girecekler ya illa yani. Ya CT'den girecekler ya işte short'tan ya long'dan gelecekler. Biz CT tarafını görmek için şu tam kutunun köşesine geçiyoruz. Şurada bir çatı var. Çatının tam köşesine bakıp yarım kadar doldurup yarım biraz geçebilir, sıkıntı yok. Atıyoruz.
Bu şekilde buraya düşüyor. Yani burada kim varsa önünde gösteriyor.
B bağlantıdan gelen herkesi gösteriyor da City'den.
Aynen. Arkadaşlar sıradaki de şu şekilde. C'de long'da bekliyoruz böyle. Biz bu daha çok T iken atılır yani CT tarafındayken atılmaz. Şu iki duvarın bitişimine geçiyoruz. Ve şu bitkinin tam köşesine bakıp 1.5 kadar atıyoruz. Şimdi gösterdiği yer bayağı geniş bunun, onu göstereyim size.
Burayı da gösteriyor.
Şuraya, buraya gösteriyor.
Burayı da. Bir tek buranın önünü göstermiyor. Sadece buranın önünü gösteriyor.
Aynen, buranın önün dışında her yeri gösteriyor tabii. Şurayı falan da gösteriyor. Şurayı falan gösteriyor yani. Bayağı iyi bir ok. Arkadaşlar sıradaki şu şekilde. Double door'dan hiç peeklemeden sıfır peekle. Bu şekilde şuraya doğru bakıyoruz. Şöyle çapraz duracağız. Nerede durduğunuz çok önemli değil. Biraz şuralarda durabilirsiniz yani. Eğiliyorsunuz ve şu dar yerden fullleyip atıyoruz. Window'un içindeyse bile görüyor, bakın gördüğünüz gibi. Bu daha çok buralarda peekleyenler falan için, pusanlar falan için daha etkili tabi. Çünkü buraya çok fazla pusuluyor. Arkadaşlar bu şekilde diyelim Window'dan girdiniz. Mid'de yani girdiniz Window'dan. Hiç peeklemeden şöyle sessizce secure geldiniz. Eğiliyorsunuz. Tam şuralara bir yerlere bakıp fullleyip atıyorsunuz. Bu bayağı B'yi çok güzel bir şekilde gösteriyor yani. Çoğu yeri gösteriyor.
Aynen. Şuraya vurmaya çalışmalar lazım.
Ancak şunun önünü falan göstermez.
Yani oku oraya atacaklar.
Önünü falan göstermez, o kadar.
Bir de şöyle bir şey var. Eğer platformun üstünde biri varsa, benim olduğum yere bak kanka.
Hı.
Burada biri varsa sizi görebiliyor, öldürebilir. Yani buna bakmanız lazım önceden.
Aynen, platform üstü yoksa yapın bunu. Varsa daha riske girmenize gerek yok.
Ölürsünüz.
Aynen. Arkadaşlar sıradaki şu şekilde. Diyelim A'ya girdik. A long'u vurduk. A site'de kimlerin olduğunu merak ediyoruz. Şu arkadaki duvara yapışıyoruz ve şu tam düşecek şekilde şu çatının köşesine bakıp 1.5 kadar atıyoruz. Bunun düştüğü yer de güzel bayağı. Bu şekilde düşüyor. Ve yani A'da nerede duruyorsa görebilir. Büyük ihtimal. Şunun önü dışında herhalde.
Şurayı, şuraya ve şuraya görmüyor.
Aynen, orada dışında her yeri görüyor.
Yani duvar arkasına pusarsanız bu oklarda gözükmezsiniz yani.
Aynen. Şimdi arkadaşlar sıradaki ok şu şekilde. Diyelim A long'a girdik, birini vurduk. Ne bileyim ya da short'ta vurduk aynı şekilde. Adamların rotate atıp atmayacağını merak ediyoruz. Hani çok hızlı bir şekilde dönebilirler sonuçta B'dekiler. Şuraya geçiyoruz hemen arkaya, yapışıyoruz. Şurada ilginç bir krater tarzı bir şey var. Bunu şöyle sol üstüne doğru 2'ye kadar çekip atıyoruz. Bunun düştüğü yerde tam olarak şöyle. Bu da bayağı etkili bir ok. Eğer rotate atıyorlarsa yani direkt görüyoruz.
Sadece şu kısım gözükmüyor. O da zaten yürürken yine illaki yakalanacak.
Yani. Arkadaşlar bu ok şu şekilde. Diyelim A bağlantıdayız. A'ya girip girmeyeceklerini merak ediyoruz. Safe bir şekilde. Bayağı safe bu ok. Şu kutunun çaprazına geçiyoruz. Şöyle birazcık birazcık sağ yapıyoruz. Şunu hizalıyoruz. Şöyle iki kadar atıp çekip atıyoruz.
Düştüğü yer şuraya düşüyor. Bayağı da güzel gösteriyor. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Oklar yararlı olduysa like atarsanız sevinirim. Ya da yorum atarsanız, yani içerik önerisi falan da yapabilirsiniz yorumlarda. Yani bu şekilde daha ilgi gelirse ya da diğer hero'ları falan da, diğer kahramanları, operatörleri isterseniz onları da yapabilirim.
Zaten daha ikinci videomuz bu bizim.
Yani daha ikinci video zaten, amatörüz bayağı yani. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.